İsmim İlyas Balı. Murat Hüdavendigar Ortaokulu'nun önündeyiz şu anda. İçeride LGS sınavının ikinci ayağı sayısal bölüm yapılmakta. 45 dakikalık arada Türkiye şartlarının dışında bir uygulamayla bizi öğrencilerimizle görüştürmediler molada. Mola esnasında Milli Eğitim Müdürlüğü'nde şube müdürü olan bir beyefendi, fotoğrafları da zaten basına verilecek. Beyefendi polisler içeriye aldı. Daha sonra polislere biz halk olarak gittik. Dedik ki bakın beyefendi, bu beyefendi niye giriyor? Bizi niye almıyorsunuz? Dediler ki öğrencisine bir şey verecekmiş. Dedik ki öğrencimize biz de su vereceğiz. Biz de içeri girmemiz gerekiyor. Derken burada bir arbede yaşandı. Daha sonra o şube müdürü denen vatandaşa yaklaşık 20 dakika sonra çıkarabildiler. Bu arada polislerin yaptığı zafiyetin üzerine bir de ayrıca müdür yardımcısı olan Caner Bey geldi. Bize açıklama yaparken dedi ki kendisi dedi Milli Eğitim Müdürlüğümüzün kıymetli biri. Onu dedi almamız gerekiyor. Sadece dedi bir ihtiyaç malzemesini verdik dedi. Yani bu Türkiye'de şu anda anayasal hukuka karşı olan bir şey. Eşitlik nerede? Hukuk nerede? Adalet nerede? Hani şartlar eşitti? Herkesin velisi, çocuklarının velisi burada gözünün önünde bir kişiye ayrı torpil ve istismar sağlandı. Bu konuda şikayetçiyiz.
Ben Mithat Özsoy, arkadaşın dediklerine direkt katılıyorum. Ben de şahitim. Arkadaşa izinli belgem var mı dedik. Hayır dedi. İşinize bakın dedi. Aynı şekilde biz de şikayetçiyiz.
Şube müdürü olduğunu söyleyen bir kişi, eşi ve kendisi içeri girmeye çalışıyor. Çocuğuna yiyecek içecek götürüyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Herkesin çocuğu özel, herkesin çocuğu güzel. Kimsenin bir farklılığı yok. Ben de sabahın 5.30'unda kalktım çocuğum sınava gelsin diye bekledim burada. Herkes de bekledi. Ama bunun yapılması, kuralları koyanlar kendileri için kaldırıyorsa burada bir sıkıntı var kardeşim. Birileri kural koyuyor, herkes uymak zorunda. Milli Eğitim Müdürü kimse araştırsın kardeşim. Sorumlusu kimse cezasını versin yani. Böyle bir şey yok.
Evet.
Burada bu kadar insan.
Sayın
Sayın Valimiz de bu işin gereğini yapsın yani.
Valimizden de evet rica ediyoruz kendisinden. Burada polis memuru arkadaşlar 11 aylık benim çocuğumun burada emeği var.
Herkesin çocuğu var.
Herkesin çocuğunun emeği var.
Yazıktır yani.
Birileri kalkıp da torpilli olamaz burada.
Böyle bir dünya yok ya.
Ben nereden bileyim çocuğuna uyuşturucu madde vermediğini veya ekstazi vermediğini.
Torpil meselesi değil. Bir kural var. Buraya veliler içeriye giremiyor. Çocuklarına su, yiyecek götüremiyor. Ben götüremiyorsam kimse götürmeyecek kardeşim.
Herkesin kurala ayak uydurması gerekiyor.
Aynen. Bu işi bu kadar.
20 dakika boyunca da içeride çocuğuna yedirdi, içirdi, güzelce besledi, sonra çıktı.
Öyle bir dünya yok.
Matematiğin yarısı yok.